Bodrum Karya Kültür Sanat ve Tanıtım Vakfı'nın Nautilus ve S T S Bodrum okul gemisiyle yaptıkları derin deniz araştırmalarının paylaşıldığı sempozyum sona erdi.
Olan H M S Goliath ve H M S Triumph enkazlarının keşfine katıldı.
BOSAV'ın iki bin sekiz iki bin on üç yılları arasında Karadeniz ve Ege Denizi'nde yaptığı derin deniz çalışmalarının paylaşıldığı ve halka açık olarak düzenlenen sempozyuma dünyanın farklı ülkelerinden yirmi bir araştırmacı katıldı. Bardakçı Koyu'ndaki Salmakis Otel'de düzenlenen ve iki gün süren sempozyumu Kültür ve Turizm Bakanlığı yetkililerinin yanı sıra Sinop ve Bodrum Sualtı Arkeoloji Müzesi yetkilileri de yakından takip etti. Türk ve yabancı yirmi bir bilim adamının katıldığı sempozyumda biyolojik, jeolojik ve arkeolojik keşifleri kapsayan sunumların dışında trol avcılığının deniz dibine verdiği yoğun zarar tespitleri de gözler önüne serildi.
For the first time in the middle of the Dardanelles Strait. French submarine Marriott, nicknamed
Sempozyum sonunda gazetecilere değerlendirmelerde bulunan BOSAV Başkanı Tufan Turanlı, denizlerde yatan tarihe dikkat çekerek şunları söyledi.
iki bin sekiz iki bin on üç yılları arasında Nautilus gemisi ve S T S Bodrum gemisiyle yaptığımız araştırmaların sonuçlarını bu son iki gün içinde Salmakis Otel'de halkımızla paylaştık. Dünyanın birçok yerinden gelen yirmi bir araştırmacı ve yabancı ve Türk araştırmacıların sundukları bu sunumlarla bu çalışmaların sonuçlarını öğrenebildik. Şu bir gerçek ki denizlerimiz birçok tarihi kalıntılarla, birçok tarihi hazinelerle dolu. Bunların sığda olanları kadar da açık denizde olanları var. Nautilus ve S T S Bodrum'la yaptığımız araştırmadakiler derinlerdeki batıklar. Dolayısıyla bunlar derin batıkların sonuçlarını çıkardık. Bundan sonraki yıllarda bu araştırmalara devam edeceğiz.
Tufan Turanlı sempozyumda ortaya çıkan çarpıcı bir gerçeği ise şu sözlerle açıkladı.
Bu son iki günde yaptığımız sempozyum sonuçlarında bazı çarpıcı gerçeklere rastladık. Elbette denizlerimizin birçok batıklarla, birçok tarihi hazinelerle dolu olduğunu biliyoruz. Fakat bizi bilhassa şaşırtan bu gemilerin birçoklarının trolcüler tarafından büyük zarara uğramış olması. Sahillerde dalgıçlar gelip buradan amfora alır diye korkarken bu trollerin geçmesiyle bir seferde yüzlerce hatta binlerce amfora zarar görmekte.
Sempozyumun yurt dışından gelen katılımcılarından biri olan Amerika Luther Üniversitesi öğretim üyesi Dan Davis, sempozyumun çok verimli ve başarılı geçtiğini ifade ederek şunları söyledi.
fifty-one shipwrecks that we discovered,
Bu çalışmalar iki bin sekiz iki bin on üç arasında bulunan elli bir batıktan bazıları üzerinde konuşma yaptılar.
in, both in the Black Sea and in the Aegean Sea.
Karadeniz'de ve Ege'deki çalışmalarımızdan.
And now we look very much look forward to um, studying these wrecks further and eventually publishing them.
Ve şimdi bundan sonra da bu batıklar üzerinde daha derin inceleme yapıp onların yayınlarına geçmeye hazır olacağız.
Amerika Birleşik Devletleri Deniz Araştırma Vakfı Arkeoloji Müdürü Mike Brennan ise sempozyumun oşinografi ve arkeolojinin çok güzel bir birleşmesi olduğunu söyledi. Mike Brennan, Türk denizlerinde daha büyük araştırmalar yapmak için sabırsızlandıklarını ifade etti.
Bundan sonra bu çalışmaları devam ettirip Türk denizlerinde daha büyük araştırmalar yapmak için sabırsızlanıyoruz.
Sempozyum sonunda deniz dibindeki tarihi kalıntılara ulaşılabilmesi ve trolcüler tarafından batıklara daha fazla zarar verilmemesi için önlemler alınmasını sağlayacak çalışmaların başlatılmasına karar verildi.
That were on active service in the Dardanelles in nineteen fifteen and that were later left and forgotten in the depths of